Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Afyonkarahisar Gençlik Merkezi olarak yakın tarih okumaları kapsamında Mimar Sinan hakkında konuşacağız. Malumunuz dokuz Nisan'da Mimar Sinan'ın dört yüz otuz ikinci yıl dönümü olması hasebiyle rahmet ve minnetle anıyoruz. Mimar Sinan, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi bilgilerine nazaran yirmi dokuz Mayıs bin beş yüz doksan, bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğmuştur. Ee, tabii ki Osmanlı ordusunda ve Osmanlı mimarisinde önemli görevlerde bulunmuştur. bin beş yüz otuz sekiz yılında mimarbaşı olarak görevine devam etmiştir ki kırk sekiz yaşında mimarbaşı olmuştur. bin beş yüz seksen sekiz yılında da vefat etmiştir. E, türbesi de İstanbul Süleymaniye'de bulunmaktadır. E, asker olarak Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı ordusunda Belgrad bin beş yüz yirmi bir, Rodos bin beş yüz yirmi iki yıllarında olan seferlere katılmış. Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır seferine katılmış, Çaldıran ve Mohaç meydan savaşlarında da bulunmuştur. Tabii ki bunun yanı sıra Osmanlı ordusunda cephane sorumluluğu, Atlı Sekban, Acemi Oğlanlar Ocağı'nın, Yeniçeri Ocağı'nda ve, e, aynı zamanda e, yayabaşılığı ve atlı sekbanlar olarak çeşitli görevlerde bulunmuştur. Aynı zamanda Haseki rütbesini de almıştır. Osmanlı mimarisine farklı bir bakış açısı kazandıran Mimar Sinan, e, mimari olarak kendini geliştirmiş, ilgi ve alakalarını bu yönde devam ettirmiştir. E, arkadaşı olan, yakın dostu olan Sahih Mustafa Çelebi'nin Tezkiretül Bünyan isimli eserinde Mimar Sinan hakkında eserler, hayatı hakkında bilgiler yer almaktadır. Tabii ki Türkiye Diyanet Vakfı, İslam Ansiklopedisi, Türkler Ansiklopedisi gibi yayınlardan da Mimar Sinan hakkında detaylı bilgileri elde edebilirsiniz. Mimar Sinan mimari hayatını üç ana başlıkta ele alır. bir. E, çıraklık dönemi, iki. Kalfalık dönemi, üç. Ustalık dönemi olmak üzere. bir. Çıraklık döneminde Şehzade Camisi'ni yapmıştır. E, bin beş yüz kırk sekiz yılında ilk Büyük Sultan Camisi'dir. iki. Kalfalık döneminde ise, e, Süleymaniye Camisi'ni yapmıştır. bin beş yüz seksen dört yılında ve ikinci Selim adına Edirne'de yaptırmıştır. üç. Ustalık dönemi ise Selimiye Camisi'ni Edirne'de yaptırmıştır. Tabii ki bunun yanı sıra, e, çeşitli sayıda birçok eser yaptırmıştır.
üç yüzün üzerinde ve farklı şehirlerde ve farklı coğrafyalarda eserleri bulunmaktadır. Hemen sayı olarak bunlara bakacak olursak doksan iki cami, elli iki mescit, elli yedi medrese, yirmi iki türbe, hastane, su yolu, köprü, kervansaray, hamam gibi sayılarının üç yüz yetmiş beş olduğu ve daha birçok eserin olduğu, e, mimari alanda kendini geliştirdiği görülmektedir. Aynı zamanda da döneminde eserlerini yaptırırken ilginç teknikler kullanmıştır. Deve kuşu yumurtası kullanmıştır mesela, örümcek ağı gelmesin diye. E, aynı zamanda camilere is odası yaptırmıştır. Kandiller, kandiller, yanan kandillerin dumanlarını ve mumların dumanlarını toplaması ve toplanan dumanlarla mürekkep yapılması için. Aynı zamanda Kanuni Sultan döneminde yaptırmış olduğu bir camide e, caminin temellerini atmış ve bu temelleri attıktan, e, attıktan sonra altı yıl beklemiştir. Nedeni sorulduğunda ise e, binaları da ağaçlara benzetmiştir. Ağaçları kökleri, yapıları da temelleri ayakta tutar demiştir ve yaptığı eserlerin sağlam olmasını istemiştir. Bu anlamda Mimar Sinan Osmanlı mimarisi için, Osmanlı ordusu için önemli ve büyük derin etkiler uyandırmıştır. Ee, yakın tarihimizde de yapmış olduğu eserler bünyesinde hala etkileri ve kullanmış olduğu motiflerin izleri devam etmektedir. Yaptığı eserleri yerinde gezmek ve görmek tabii ki her gencimizin e, yapması ve yerinde bu eserleri, tarihimizin dokularını yerinde görmesi gereken önemli bir husustur. Hem Mimar Sinan'ı rahmet ve minnetle anıyoruz, hem gençlerimize e, bu anlamda mimari yapının geliştirilmesi anlamında ufuk açması, gençlerimize ilham vermesi amacıyla temenni ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.